Merhaba arkadaşlar. Amine ile bugün top oynuyoruz. Amine gol atacak babasına. Evet kızım, hadi bir tane daha gol at. Oley, kızım kazandı. Yakala topu, yakala topu. Bir tane daha gol at kızım. Hadi bir, iki, üç. Gol attı Amine. Geliyor kızım, topu al. Evet. Evet, evet kızım. Bir, iki, üç. Evet kızım, hadi gol atalım. Bir tane daha gol atalım. Gol. Amine gol attı. Hadi ayağını vur anneciğim. Aferin kızıma. Hoppa.
Ayağımı.
Evet anneciğim, ayağınla at topa. Ayağınla vur. Bir, iki, üç. Gol. Şimdi bir tane daha gol at anneciğim. Bir. Oley. <laughs> Amine gol attı. Amine gol attı. Hadi bir tane daha gol at kızım babana. Gol at babaya hadi. Bir, iki. Oley. Bir tane daha gol attık. <laughs> Hadi anneciğim, topu al.
Baba.
Evet.
Baba.
Evet, babaya vur anneciğim. Babaya gol at. Oley. Hadi hadi, al git topu al. Evet, gol atıyoruz bir tane daha. Bir, iki, üç, gol. Anneciğim, gol mü attın sen? <laughs> Ay. Amine, gol mü attın sen? Sen gol mü attın kızım?
Baba, baba mı?
Evet, babaya gol at hadi. Bir, iki, üç, gol.
Gelme.
Evet, hadi yine at. Hadi yine atıyoruz. Gol atıyoruz. Gol. <laughs> Gol attı Amine, gol attı. Gel kızım, gel. Gel anneciğim, topu getir buraya. Evet, geldik, tekrardan gol atacağız şimdi. Evet. Evet anneciğim, hadi bir, iki, üç. Yaşasın. Amine, ne yapıyorsun?
Gol.
Gol mü atıyorsun? Oley! Gol attık ya. Ya babası, tutma topu. Tutmasın baba, hadi gol at sen. Bir, iki, üç. Evet, bir gol daha attık. Evet anneciğim, hadi topu tut.
Aferin kızıma.
Baba gol mu?
Evet, babaya gol at hadi. Hadi.
Ay baba benim.
Evet kızım, senin mi?
Baba gol.
Baba gol mü? Gol. <laughs> Evet, babası da tutamıyor topu zaten. Oley, gol. Amine gol attı. Evet evet, bir tane daha gol atacağız. Hadi.
Baba gol.
Evet anneciğim, hadi bir tane daha gol atalım. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Ve beğenmeyi de unutmayın. Hadi 1, 2, 3. Anneciğim. <laughs> Ay top nereye gitti öyle ya? Kafana mı geldi? Kafana mı geldi anneciğim? Evet, hadi bir tane daha at. Hadi bir tane daha at, baba yakalayamasın. Evet hadi. Kime atıyorsun? Kime atıyorsun anneciğim? Hoppa. Hadi kızım, topu al. Evet, evet anneciğim. 1, 2, 3. Gol. Hadi babaya gol at.
Ay mini bu.
Evet, bu Amine'nin topu. Sizin değil.
Baba mini bu.
Evet babası, o Amine'nin topu. At kızım hadi. Hadi gol at. Evet anneciğim. Oo, az kalsın kafana geliyordu kızım. Evet evet. Hadi. Hadi bir. Hadi al topu anneciğim. Top gitti, top gitti. Gel buraya gel. Hadi. Ne yapacaksın şimdi? Gol. Kızım yoruldu biraz. Yoruldun mu anneciğim? Yoruldun mu?
Kum.
He?
Kum.
Yoruldun mu anneciğim biraz? Evet Amine şimdi bir tane daha gol atacak.
Go.
Evet gol. <laughs> Gol atacağız şimdi. Hoppa. Amine topu attı tekrardan.
Ay gol mü?
Evet anneciğim.
Ay.
Evet anneciğim, gol atacağız.
Ay ne?
He? Ayağınla gol atacaksın. Ayağınla gol atacaksın. Hadi bir. Oley! Gol attı bir tane daha kızım.
Baba.
Evet hadi bay bay yap.
Baba.
Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere tekrardan. Bir sonraki videomuzda görüşürüz de. Hadi anneciğim, görüşürüz de bir sonraki videomuzda. Hadi bay bay yap. Evet, Amine topu bırakmak istemiyor. Hadi bay bay yap anneciğim. Bay bay yap, hadi görüşürüz de. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Go.